Hepinize selam dostlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 online map nasıl açılır, bugün buna bakacağız. Hadi başlayalım. Önce herhangi bir tarayıcıya girmeniz lazım. Buradan Social, bir dakika yanlış oldu. Social Club'a girmeniz lazım. En çıkan en üstteki sonuca tıklayın abi. Geldi. Bu arada şunu söyleyeyim. Size burada iki tane şey sunacak. Kaydol, giriş yap. Tam şurada. Şu noktada. Burada oyunda oynadığınız hesabı girmeniz lazım. Yani mesela ben buradan oynadığım hesap, hatta çıkayım. Sizin için yine gireyim. Eğer kaydolmadıysanız, girmediyseniz şu şekilde abi tıklıyorsunuz. Aynen. Buraya attı. Şimdi sizi bu şekilde sayfa atıyor. Buradan Jobs'a tıklayın. Burada zaten map'ler geliyor. İsterseniz buradaki map'lerden biri, isterseniz map'in ismini arayarak da bulabilirsiniz. Tabi ben şimdi örnek olarak şöyle bulayım. Güzel bir tane. Şu fena değilmiş gibi ya. Mesela. Şunu yükleyelim. Nasıl mı yükleyeceksiniz onu da söyleyeyim. Şurada bakın Jobs. Buna tıklayın abi. Bu arada oyunu şey yaparken söyleyeyim. GTA 5'iniz kapalı olması lazım bu işlemi yaparken. Onu da söyleyeyim. Tamam deyin. Evet, şu an eklendi. Şimdi GTA 5'e girelim ve ben size bunun nasıl GTA 5'te bu map'e gireceğinizi göstereyim. Ben GTA 5'e girip geliyorum. Evet dostlar, geldim. GTA 5'e girdim. Şimdi yapacağınız şey ESC'ye tıklayın abi. Evet, map'i açtınız. Buradan online'a girin. Jobs. Play Jobs. Buradan ikinci sıradakine tıklayın abi. Evet. Bu da geldi. Evet. Stand yarışları. Arayın abi. Zaten bu da çıkar. Bakalım. Mesela bak. Bir tane bu da varmış. Şöyle tıklayın abi. Mesela bizim indirdiğimiz hangisi? Şu. Buna tıklayalım abi. Okey diyelim. Evet. Girdi. Şunu hemen kapatalım.
Evet. Buradan gördüğünüz gibi istediğiniz kadar ayarlama yapabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızı davet edip oynayabilirsiniz. Hatta ben şöyle deneme olarak da oynayayım. Bir sıkıntı olmasın. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi. Gayet de iyi. Ya açtığınız map'e göre oynayabilirsiniz. Şöyle bakalım. Aynen. Gayet de çalışıyor. Çıkamıyor muyum? Evet. Gördüğünüz gibi dostlar, gayet de iyi çalışıyor. Neyse bu videoluk bu kadar. İnşallah yararlı olmuştur. Kendinize bakın. Takipte kalın. Bay bay.